Merhaba, ben Ata Alp Şimşek. Uludağ Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Topluluğu iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı dönemi Yönetim Kurulu Başkanıyım. Topluluğumuz bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulmuş köklü bir öğrenci oluşumu. Bugün geldiğimiz noktada sadece bölüm öğrencilerinin değil, üniversitenin farklı fakültelerinden birçok arkadaşlarımızın da ilgi gösterdiği dinamik ve üretken bir topluluk haline geldik. Bizler sadece derslerde değil, projelerde, etkinliklerde, sektörlerde kurduğumuz bağlarla da öğrenmenin peşindeyiz. Her yıl düzenlediğimiz seminerler, teknik geziler, zirveler ve eğitimler hem kişisel gelişmemize katkı sağlıyor hem de gelecekte yer alacağımız iş dünyasına daha hazırlıklı adım atıyoruz. Vizyonumuz endüstri mühendisliği öğrencilerini iş hayatına çok yönlü bir şekilde hazırlamak, yenilikçi düşünen, sorumluluk almaktan çekinmeyen, farklı bakış açılarını açık bireyler yetiştirmek istiyoruz. Misyonumuz ise üniversite hayatını sadece akademik başarılarla sınırlamadan iletişim becerilerimizi, takım çalışmamızı, yetkinliklerimizi ve liderlik özelliklerimizi geliştirebileceğimiz ortamlar yaratmak. Aynı zamanda öğrenci sanayi işbirliklerini güçlendirmek ve bölümümüze, üniversitemize değer katacak işler ortaya koymak. Her yıl daha iyisini hedefleyen bir ekip olarak bu dönemde yeniliklere açık, herkesin kendini ifade edebileceği, fikirlerini gerçekleştirme fırsatı bulacağı bir topluluk ortamı oluşturmak için buradayız.
Merhaba, ben Sıla Ersöz, Uludağ Endüstri Mühendisliği Topluluğu'nda Başkan Yardımcısıyım. U E M T olarak biz yalnızca etkinlik düzenleyen bir öğrenci kulübü değil, aynı zamanda fikir üreten, proje geliştiren ve her bir üyesine değer katan dinamik bir yapıyız. Topluluğumuzda görev alan herkes bir ekip ruhunun parçasıdır. Organizasyon şemamızda her ekip farklı alanda uzmanlaşmış olsa da tüm çalışmalar işbirliği içinde yürütülür. Etkinlik planlama, tanıtım çalışmaları, eğitim içerikleri, sponsorluk görüşmeleri ve sosyal aktiviteler gibi süreçler sistemli bir şekilde yürütülür. U E M T öğrencilerin yalnızca akademik değil, sosyal olarak da gelişmelerini hedefler. Birlikte çalışmayı, sorumluluk almayı, kendini ifade edebilmeyi öğrenebileceğiniz, aynı zamanda dostluklar kurup kendinize bir yol haritası çizebileceğiniz bir ortam sunar. Bu ortama katılmanız size hem kişisel hem profesyonel açıdan büyük katkı sağlayacaktır. Yeni fikirleri olan, üretmeyi ve öğrenmeyi seven herkese kapımız açık.
Merhabalar, ben Sıla Sude Altan. Uludağ Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Topluluğu'nun Genel Sekreteriyim. Bugün sizlere endüstri mühendisliğinin ne olduğundan, bölümümüzün yapısından ve bunların topluluğumuzla nasıl iç içe geçtiğinden bahsetmek istiyorum. Endüstri mühendisliği, sistemleri, süreçleri ve kaynakları en verimli şekilde yönetmeyi amaçlayan çok disiplinli bir mühendislik alanıdır. İnsan, zaman, maliyet, makine ve bilgi gibi unsurların bir araya geldiği karmaşık sistemlerde iyileştirme yapar. Kısacası hem analitik hem insan odaklı bir meslek dalıdır.
Uludağ Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü, teorik altyapıyı güçlü tutarken uygulamaya da büyük önem verir. Üretim planlamadan optimizasyona, yöneylem araştırmasından insan kaynaklarına kadar birçok alanda ders alır, aynı zamanda yazılım, ekonomi ve yönetim gibi alanlara da dokunuruz. U E M T olarak biz derslerde öğrendiğimiz bilgileri sosyal ve sektörel etkinliklerle pekiştirmeyi hedefliyoruz. Hem akademik hem sosyal anlamda öğrencilerin gelişimini destekleyen bir yapıyız. Endüstri mühendisliği sizden hem analitik düşünmenizi hem de iletişim kurabilmenizi bekler. Biz de bu toplulukta tam olarak bu becerileri geliştirme fırsatı sunuyoruz. Şimdi isterseniz bu büyük yapının perde arkasında hangi ekiplerin çalıştığını ve neler yaptıklarını arkadaşlarımızdan dinleyelim.
Ben Serra İlden, Uludağ Endüstri Mühendisliği Topluluğu Panel Eğitim Komitesi lideriyim. Bizim bu komitedeki amacımız sadece etkinlik düzenlemek değil, katılımcılarımızın sektörel, teknik ve kişisel gelişim açısından kendilerine bir şey katmalarını sağlamak. Ee, yıl içerisinde birçok organizasyon düzenledik. Bunlardan biri de e, farklı sektörlerden insanları bir araya getirdiğimiz, Türkiye'nin dört bir yanından konuşmacıları buluşturduğumuz Endüstri Mühendisliği Sanayi Zirvesi'ydi. Yani EMSAZ'dı. EMSAZ sadece bir zirve değil, sektörle öğrenciler arasında kurulan çok güçlü bir köprü. Bu sene de yirminci EMSAZ için hazırlanıyoruz. Kadınların iş hayatındaki yerini görünür kılmak için düzenlediğimiz Yükselişte Kadın etkinliğimizde de kadınların farklı sektördeki tecrübelerini dinledik ve onlardan ilham aldık. T-Talk serilerimizde ise mezunlarımızla bir araya gelerek onlarla soru cevap eşliğinde çay içerek çok güzel sohbetler yaptık. Merak ettiklerimizi sorduk, onların deneyimlerinden faydalandık. Tüm bunlara ek olarak yıl boyunca eğitimler ve çeşitli workshoplar düzenledik. Katılımcılar hem eğlendi hem öğrendiler, kendilerine bir şeyler kattılar. Bizim için her eğitim bir bilgi edinme, her workshop, her atölyede bizler için bir deneyim oldu. Panel Eğitim Komitesi'nde olmak, bir fikri sıfırdan büyütmek ve sahneye çıkan her emeğin arkasında, her ismin arkasındaki emeği yönetmek demektir. Siz de eğer bu ekibin içerisinde yer almak isterseniz bizim sadece bir topluluk değil, birlikte gelişen, büyüyen ve öğrenen bir ekip olduğumuzu unutmayın. Sizi de aramızda görmeyi bekliyoruz.
Merhaba, ben Zeynep Meryem Keleş, topluluğumuzun Kurumsal İlişkiler Komite lideriyim. Kurumsal İlişkiler ekibi olarak görevimiz topluluğumuzun dış paydaşlarla olan iletişimini sağlamak ve sürdürülebilir işbirlikleri kurmak. Ama bununla sınırlı değiliz. Aynı zamanda topluluğumuzun finansal yönetiminden de sorumluyuz. Gerçekleştirdiğimiz her etkinlikte bir bütçe planlaması yapıyor, topluluğumuzun kasasını en verimli şekilde yönetmeye çalışıyoruz. Bu sadece bir gelir gider takibi değil, aynı zamanda stratejik bir planlama ve kaynak yönetimi anlamına geliyor. Sponsorluk süreçlerinde şirketlerle birebir iletişim kurarak topluluğumuzun faaliyetlerini anlatıyor, etkinliklerimize destek sağlamaları için işbirlikleri oluşturuyoruz. Bu yılda aldığımız sponsorluklar etkinliklerimizin kalitesini arttırmakla kalmadı, aynı zamanda daha fazla öğrenciye ulaşmamıza imkan tanıdı. Ayrıca firmalarla kurduğumuz bu ilişkiler sadece finansal destek değil, aynı zamanda staj, mentörlük ve mezunlarla iletişim gibi alanlarda fırsatlar yarattı.
Eğer siz de hem iş dünyasıyla yakın iletişim kurmak hem de topluluğumuzun sürdürülebilirliğine katkı sağlamak istiyorsanız sizin için bu ekipte büyük bir alan var.
Merhaba arkadaşlar, ben Arda Atay. Uludağ Endüstri Mühendisliği Topluluğu'nda Proje Geliştirme Komitesi lideriyim. Proje Geliştirme Komitesi olarak geçtiğimiz sene teknik geziler düzenledik. Ee, birçok farklı sektörü yerinde gözlemledik ve onların neticesinde de birçok farklı firmanın üretim süreçleri, yapılarını ve uygulama e, yöntemlerini deneyimleme fırsatı yakaladık. Ve mülakat simülasyonunu e, hayata geçirdik. Bu şekilde birçok farklı katılımcıya da mülakat ortamını deneyimleme fırsatı sunduk. Komite olarak lise sunumları düzenledik. E, meslek seçimini daha yapmamış arkadaşlarımız için bir yol gösterici olmaya çalıştık. Ve e, endüstri mühendisliğini tanı- tanıtmak amacıyla da birçok farklı okula giderek sunumlar düzenledik. Sosyal sorumluluk projeleri düzenledik. E, bakım, bakım evi ziyaretleri, barınak ziyaretleri ve benzeri etkinliklerimiz oldu ve bu şekilde de kamuoyunda farkındalık yarattık. Kısacası proje geliştirme komitesi olarak gerek yeni projeler üreterek gerek de eski projeleri mükemmel hale getirerek öğrenciler için güzel bir öğrenme ortamı hazırlamaya çalışıyoruz. Sizi de bekleriz.
Herkese merhabalar, ben Suda Şeflek, topluluğumuzun Sosyal İlişkiler Komitesi'nin lideriyim. Bizler Uludağ Endüstri Mühendisliği Topluluğu olarak öğrenmenin sadece akademik kariyerle sınırlı olmadığına inanıyoruz. Biliyoruz ki birlikte eğlenmek, paylaşmak ve deneyimlerimizi birbirimize aktarmak da bir o kadar kıymetli. Bundan dolayı topluluğumuzun sosyal yönüne de oldukça önem veriyor. Hem beraber keyifli vakit geçiriyor hem de öğrenmiş oluyoruz. Geçen sene gerçekleştirdiğimiz tanışma kahvaltıları, oyun geceleri ve yemek organizasyonlarıyla hem beraber eğlendik hem de beraber kaynaşıp keyifli, keyifli vakit geçirme olanağı elde ettik. Ee, Bu etkinlikleri planlarken hem organizasyonel becerilerimizi geliştiriyoruz hem de keyifli ve enerjik bir ortamda sorumluluk alma şansı elde ediyoruz. Bizler Uludağ Endüstri Mühendisliği Topluluğu olarak kariyerlerimizi geliştirirken hem eğleniyor, hem öğreniyor, hem de paylaşıyoruz.
Merhaba, ben Uludağ Endüstri Mühendisliği Topluluğu Tanıtım Komitesi lideri Sıla Şahinal. Biz Tanıtım Komitesi olarak e, topluluğumuzun pazarlamasını, dijital iletişimini ve aslında görünürlüğünü yön- yönetiyoruz. Bizler Tanıtım Komitesi olarak YouTube, LinkedIn ve Instagram üzerindeki içerik üretimlerini, içerik planlamalarını ve paylaşımlarını yürütüyoruz. Aynı zamanda WhatsApp gruplarını, iletişimleri ve bilgi mesajlarını düzenliyoruz. Dönem başında açtığımız tanıtım standlarımız, etkinliklerimizin öncesinde açtığımız yine tanıtım standlarımızın düzenlenmesi, koordinasyonu ve onlar için hazırlanan afişlerden biz sorumluyuz. Tanıtım komitesinde yer almak, yaratıcılık, planlama ve marketing yeteneklerinizi kullanabileceğiniz bir alan.
Tanıtım komitesiyle ilgilenen herkesi aramıza bekliyoruz.
Komitelerimizi tanıdınız, ekibimizi gördünüz, bizleri daha yakından tanıma fırsatınız oldu. Her birimiz bu topluluğun bir parçası olmaktan büyük heyecan duyuyoruz ve bu dönemde sizlerle birlikte çok güzel işlere imza atmayı hedefliyoruz. Daha fazlası için bizi takipte kalın. Çünkü bu sadece bir başlangıç. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone dedim gene.
Olarak da gelişmeleri.
Devam et.
Abla orayı oradan toparlayacağım.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Tersinde kalıyor.
Elim güzel çıkıyor mu? Keşke ojem olsaydı. <laughs> Öyle içimden geldi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Öyle bir içimden geldi. Aslında bu yoktu.
Evet,
Bu yoktu.
Amacımız hala. Aa, gitti bu. Of.
Zola bine mezrabım, vızıbıl benda xwenadım. Zola bine mezrabım, vızıdelalı xwenadım.
Katılımcılarımızın teknik katılımcı ağzıma saç girdi çünkü.
Yanlış yere mi bakıyorum? Sena biraz daha dik tutsana. Teşekkür ederim.
Ee, e, ya. Rezillik, yemin ederim rezillik. Örümceğe dokunmayayım da.
Aa, yine gitti. Tamam.
Uzun uzun şey yapmak.
Neydi abi? Önemli. Böyle değildi ki. <laughs> Dur. Biz başla başla videoda mıyız şu an?
Tasarımcımız ezberlemedi. Bizim için ezberlemedi.
Röportaj çok zor şartlar altında yapılmaktadır. Dinleyen herkese şimdiden teşekkür ederiz. Ekibi olarak bir dakika.
Daha iki bin yok daha.
Kocanın evi yok ki. Kocanın evi yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen? Senin kocanın evi yok.
A, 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 a.